Esselamu Aleyküm sayın seyirciler. Türkistan Haber Bültenimize hoş geldiniz. Ben Muhammed Ali. Bültenimizde Doğu Türkistan ve dünya gündemindeki önemli başlıkları işleyeceğiz. Dikkatiniz ekranlarımızda olsun.
Doğu Türkistan'da Çin Fener Bayramı kutlandı. Çin'de ay takvimine göre yeni yılın ilk dolunayının göründüğü gece olan Fener Bayramı coşkuyla kutlanıyor. Milyonlarca Müslümanın ailesini paramparça eden işgal rejiminin komünist lideri Xi Jinping, daha önce yaptığı konuşmalarda aile inşasına değer verilmesi gerektiğini vurgulayarak aile sevgisiyle vatan sevgisinin birbiriyle kaynaştırılması çağrısında bulundu. Xi, 17 Şubat 2015'te düzenlenen Bahar Bayramı'nı kutlama toplantısında yaptığı konuşmada Çin ulusunun tarihten beri aile sevgisine önem verdiğini vurgularken uyum içerisindeki aile ancak refaha kavuşabilir ifadesini sarf etmişti. Xi 30 Ocak 2022'de yaptığı konuşmada yüzyıllardır Çin Komünist Partisi ile halkın elde ettiği bütün başarılarının dayanışma içinde çaba gösterilmesinin sonucu olduğu repliğini yeniledi. İşgalci Çin Komünist yönetimi uzun zamandır aşikar bir şekilde Doğu Türkistan Türklerinin kendi bayramlarını kutlamasına yasak getirip Çin bayramlarını kutlamaya zorluyor. Bu senede Çin bayramlarından biri olan Fener Bayramı'nı Doğu Türkistan'ın her bölgesinde Uygur Türklerine evlerine yerleştirdiği Çinlilerle beraber Çin yemeklerini yemeye ve Çinlilerle birlikte bayram kutlamaya zorladığı öğrenildi. Çin medyasında çıkan haberlere göre Doğu Türkistan'ın Kaşgar, Hoten, Artoş ve Aksu bölgelerindeki Uygur Türkleri Çinli yetkililerin talimatı üzerine Çinlilerin yöresel kıyafetlerini giyerek Çin'e özgün yangır ve ejderha dansı yaptığı, Çin Komünist Partisi'ne bir dizi methiyeler içeren şarkı okuduğu ve caddelerde teşhir edildiği bildirildi. Uygur Türklerine Fener Bayramı gecesinde Çin tarzı kırmızı sokak lambalarıyla süslü, herkesin toplandığı alanda Çin'i metheden ve teşekkür eden şarkılar söyletildiği aktarıldı. Bu yıl talan edilen Doğu Türkistan kaynakları. Çin rejim yönetimi yeni yılın gelişiyle birlikte geçtiğimiz ay 3 milyon tondan fazla petrol ve gaz sondajı yaparak Doğu Türkistan'ın doğal kaynaklarını yağmalamaya devam etti.
Çin Propaganda Ajansı Tanrıdağ ağına göre Doğu Türkistan'daki Xinjiang Tarım Petrol Ofisi bu yıl başlangıcından bu yana Doğu Türkistan petrol ve gaz transferlerinin hızını ve hacmini arttırdı. Sadece Ocak ayında 3.14 milyon ton petrol ve gaz sondajı çalışmaları gerçekleştirdiği, bu rakam geçen yılın aynı dönemine göre 130 bin arttığı bildirildi. Tarım Havzası Doğu Türkistan'daki en büyük petrol ve gaz sahasıdır ve Çin Doğu Türkistan petrol ve gazını batıdan doğuya gaz iletimi adı altında yıllardır Çin'e kaçırıyor. Bilgilere göre sözde Xinjiang Petrol Ofisi bu yıl Ocak ayında toplam 1,2 milyon tondan fazla ham petrol ve 343 milyon metreküp doğal gaz transferi gerçekleştirdiği, geçen yılın aynı dönemine göre önemli bir artışla yüksek ciro elde ettiği öne sürülüyor. Xinjiang Petrol Ofisi'ne bağlı birkaç yan kuruluş olan Karamay Petrokimya Şirketi Ocak ayında 461.500 ton ham petrol, Tarım Nehri Rafinerisi Kimya Şirketi ise 402.100 ton ham petrol ve 382.900 ton rafine yağ işleyip piyasaya sürdüğü ifade ediliyor. Uluslararası enerji fiyatları 2021'den bu yana keskin bir şekilde artarak kömür, doğalgaz ve ham petrol fiyatlarında yeni bir rekor kırdı. Çin bu süreçte Doğu Türkistan'dan sıvılaştırılmış doğalgaz üretimine ve satışını arttırdı. Doğu Türkistan'daki Xinjiang İstatistik Bürosu'na göre 2021 yılında Doğu Türkistan'dan ham petrol üretimi 29.903 milyon tona, doğalgaz üretimi ise 38.759 milyar metreküpe ulaştı. Gözlemciler Çin'in Doğu Türkistan'daki doğal kaynakları kendi ihracatını karşılamakla birlikte uluslararası talepleri de kullandığını, asıl toprak sahipleri olan Doğu Türkistanlıların kullanmasını tamamen engelleyerek halkı hiçbir işe yaramaz, geri kalmış, yoksul, radikal bir toplum damgasıyla uluslararası topluma lanse etmekle birlikte Doğu Türkistan'ı sömürmeye ve sistematik soykırım uygulamaya devam ediyor. Doğu Türkistan'da doğum yasağı, Çin'de kürtaj yasağı. Şiddetli bir nüfus kriziyle karşı karşıya kalan Çin, yeni bir önlem olarak Çin'deki kürtaj sayısını azaltmayı planlıyor ve nüfus politikasındaki bu yeni hamle büyük tartışmalara neden oldu. Radio Fransa International haberine göre nüfus arttırma politikasının bir parçası olarak kürtaj sayısını azaltmaya yönelen Çin Aile Planlaması Komisyonu, evlilik dışı ilişkiler dahil kürtajın kaldırılmasını ve gençler arasındaki kürtaj sayısının azaltılmasını talep ediyor.
Çin Sağlık Komisyonu tarafından hazırlanan bir rapora göre 1991 yılında Çin'de yaklaşık 14 milyon zorunlu kürtaj yapıldı ve bu sırada Doğu Türkistan başta bazı bölgelerde tek çocuk politikasını uygulamak için acımasız yöntemlere başvuruldu. 2020 yılına kadar bu sayı 9 milyona düştü. Buna ek olarak şu anda Çin'de her yıl 4 milyon evlilik dışı kürtaj yapılıyor. Doğurganlığı etkileyen çok sayıda kürtaj nedeniyle Çin rejimi bu yasağı nüfus krizine bir çözüm olarak görüyor. Komisyon amacın anne sağlığını iyileştirmek olduğunu söylerken Çin şu anda azalan bir doğum oranıyla karşı karşıya ve uzun vadeli aile planlaması politikasının bir çiftin 3 çocuk sahibi olmasına izin verecek şekilde bir U dönüş yaptığı görülüyor. Çin'de onlarca yıldır uygulanan zorunlu doğum kontrol politikasının bir sonucu olarak doğurganlık çağındaki kadınların sayısı azaldı. Bu durum Doğu Türkistan'da daha şiddetli uygulanmaya konulan zorunlu doğum kontrol politikası ve keyfi tutuklamalar, toplama kamplarında zorunlu kısırlaştırma uygulamaları Uygur nüfusunun %50'lere kadar erimesine neden oldu. Avustralya Stratejik Politika Enstitüsü tarafından hazırlanan bir rapor, Doğu Türkistan'daki doğum oranının yalnızca 2017'den 2019'a kadar olan 2 yılda %48,74 düştüğünü doğruluyor. Bu rakam Suriye'deki iç savaş veya Ruanda, Kamboçya soykırımı sırasındaki nüfus düşüşünden daha fazla olduğunu gösteriyor. Gözlemciler Çin rejiminin nüfus arttırma politikasının sadece Çinlilere uygulandığını görmenin zor olmadığını, Doğu Türkistan'da nüfus kısıtlama politikalarının aynen devam edeceğine, nitekim bölgede Müslüman ve Türklere sistematik soykırım uygulanmakta olduğunu söyledi.
Bültenimizi burada noktalıyoruz. Yarın aynı saatte görüşmek dileğiyle. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu.